Evet, namaz konusunu çok iyi bilmek lazım ee, ve e, namazı güzel kılmak lazım. Tadili erkana riayet ederek. Ne demek tadili erkan? Mesela ayakta durmak. Özrün yokken, özrün yoksa ayakta durduğun zaman başın dönüyor. Doktor diyor ki ayakta durma, beyninde arızalar var, oluyor. İşte şu veya bu sebeple oturacaksın. Oturdun, sandalyeye mi oturayım? Evet, e, ne yapayım hocam, bacam kıvrılmıyor. Ha, bacan kıvrılmıyorsa sandalyeye otur. İma ile kılacaksın. Ama bacan kıvrılıyor. Otur, sandalyeye oturma. Başın dönüyor, oturdun. Veya göz tansiyonun var, oturdun. Şimdi e, başka nedenlerle otur diyor. Dok, otur. Ayak o zaman üstünden silinir. Ayak, kıyam, ayakta durma farzdır. Ama böyle yapamayacağın bir durumda dinde zorluk yok. Allah gücünün yetmeyeceği kimseye emretmiyor. Otur. Secde edebiliyorsan et secde ha. Onun için ayağın kıvrılıyorsa, oturabiliyorsan, secde edebiliyorsan sandalye geçersiz olur. Secde edebiliyorsan, yok secde de edemiyorum hocam. Göz tansiyonum var, doktor kesinlikle secde etme dedi. Tamam, o zaman bir sözümüz yok. O zaman oturursun, biraz eğilsin, rükû olur. Biraz çok eğilirsin, secde olur. Böyle ima ile kılınır. Baş iması, bel iması. Bunun ötesinde ima olmaz. Şimdi dün arabada gidiyoruz. <laughs> Telefon ediyor adam. Hem şoförlük yapıyormuş hem direksiyonda namaz kılıyormuş. Olur mu ya? Namaz mı kılıyorsun, şoförlük mü yapıyorsun? Olur mu ya? Namazda ameli kesir biliyorsun, namazı bozar. Şimdi telefonu cebinden çıkarıyor herif. Telefon çalıyor ya. Çıkarıyor, buluyor, kapatıyor. Olur mu ya? Ameli kesir olur. Yok, telefon belinde. Çalıyor çalıyor. Kimse görmeden şöyle bir bastırıyorsun, susturuyorsun. Ha, buna bir şey demeyiz. Bir hareket tamam. Ama cebinden çıkarıyor herif. Bir de bakıyor <laughs> ondan sonra kim telefon ediyor. Bunlar ameli kesir olur. Direksiyonda böyle arabayı sollayacak, fren yapacak, önünde... Bunlar ameli kesir olmaz mı? Bu namaza, namaz olur mu böyle canım? Namaz olmaz. Evet, e, namazdayken ayakta tekbir alınır. Ayakta Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure, ayakta kıraat, Kur'an'dan bir ayet en azından farzdır. Tekbir nasıl farzsa ayakta durmak da farzdır. Mecburiysen, çaresizsen oturabilirsin. Bak bunu da arz ediyorum. Çaresizsen, Efendim benim yaşım yetmiş, e, eğilmek zor geliyor. Eğileceksin efendim. Namaz kılacaksan eğilecek, eğilmek rükû farz. Zor geliyor o geldi. Vaktiyle başlasaydın namaza. Tabii yetmişinden sonra namaza başlarsan belin zor eğilir. Secde giderken zorlanırsın. Bu çaresizsendir. Lütfen dikkat edin. Çaresiz kaldığı zamandır bu. Ayakta durmanın senden kalkması. Çaresizsen. Zorlandığın zaman zorlanacaksın. Görmüyor musun? Futbolcular bile, koşucular bile zorlana zorlana mesafeyi artırıyorlar. Zorlanmadan hedefe ulaşmak var mı? Bir şey elde etmek var mı? Tabii zorlanacaksın. Ama zorlandığın zaman tehlikeli, hayati tehlike var. Ama o zaman bir sözüm yok, çaresizsin. Hayat tehlike yok, zor geliyor. Olmaz. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Evet, bu e, gibi şeylerde ölçü çok önemli. Şimdi tavaf ederken yaya tavaf etmeli. Yaya, mecburisin efendi. Ama herif zengin adam, kalabalık şu anda. Böyle kalıp gibi dönüyor millet şu anda. <laughs> Siz burada üşüyorsunuz ama orada millet fırına girmiş tavaf ediyor şu anda. Kalıp gibi böyle. Ben sıkıntıya gelemem. Geleceksin beyefendi. Onun için veriyor, basıyor parayı. O şeyi arabalara biniyor, dönüyor. Olmaz. Tavaf olmaz efendim. Tavaf olmaz. Çünkü senin ona hakkın yok ki. Yaya dönmek zorundasın, tavaf yapmak zorundasın. Ha, yaya olarak kalabalık olmayan tenadan herkes kırk dakikada yapıyor. Sen iki buçuk saatte ta yukarıdan güverteden yapabilirsin. Ona da iki buçuk saatte olmaz diyor, çok uzak. Hem e, tavaf yapmış olacak hem de sıkıntıya girmeyecek. Şimdi camilerde de bunlar şimdi artık moda oldu. iki yüz lira sandalyalılar var. Ya bu memleketin bu kadar sakatı olmaması lazım bana göre yani. Ben kimseyi Allah'la kul arasına girmem de. Yani bu arz ettiğim gibi namaz kılacak adamın ayakta durmaması çaresiz kalırsadır. Adamı bakıyorsun akşama kadar dükkan dükkan dolaşıyor. Camiye geldi mi hasta, hasta oluyor. Hemen sandalye atıyor kendini. Olmaz be kardeşim. Biraz zorlanacaksın. Biraz zorlanacaksın. İstismar edip etmediğini ben bilmem tabii. Sırları Allah bilir ama dindeki ölçüyü ben sana arz etmek istiyorum. Biraz zorlanmazsan mesafeyi artıramazsın, hedefi vuramazsın. Buna dikkat etmenizi ben söyleme sadedinde bu bilgileri arz etmiş oldum.
Evet, namazın gereklerini, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini yerine getirmeden kılarsanız namaz sizden davacı olacak. Bana önem vermedi, hakkımı yedi, sen de bundan Ya Rabbi rahmet etme buna diye davacı olacak, kızacak size. İyi yapın şu namazı. Böyle ufak tefek bahanelerle namazınızı şeye sokmayın.